Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz anne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz? Iceberg. Buzları kıracağız arkadaşlar Taha'ya. Doğum günü hediyesi geldi dayımızdan.
Dayımdan.
Evet.
Onlara da buradan teşekkür yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz yengemize, dayımıza. Şimdi bu zeka oyununu oynayacağız hep beraber arkadaşlar. Siz de bildiğiniz gibi bunu daha önce görmüşsünüzdür büyük bir ihtimalle. Şöyle size gösterelim. Zeka, mantık ve strateji oyunu. Ama çok zevkli. Hazır mısın?
Şimdi bakın.
Neler çıkıyor önce gösterelim.
Bakın.
Önce
Bakın bu böyle bir tane halı, böyle bir şey çıkıyor.
evet. Önce böyle ne?
Küpler çıkıyor.
Küpler çıkıyor. Başka ne var anneciğim içerisinde?
Başka tabii ki tam şuradaki, tam bakın tam şuradan göstereyim.
Evet. Neler var içerisinde?
Tam şuradaki çekiç var.
Evet. Çekişler var. Şimdi oynayacağız.
Hatta iki kişilik oynanıyor.
İki kişi. Bakalım. Biraz
Arkadaşlar bunu 4 kişilik bir aileyseniz çok güzel oynanır. Mesela bir iki grup, bir iki grup filan oynanabilir.
evet. Oynayalım mı artık?
Çok iyi oynayalım.
Biraz düzenlemesi zor. Şimdi düzenleyeceğiz ve oyunumuza başlayacağız. Evet arkadaşlar, yerleştirdik.
Son alanda yerleştirdik.
Son buz küpümüzü de paşam taktı. Şimdi çeviriyoruz. Bakın ne çıkıyor ortaya. Çok zevkli. Şimdi ortamıza ne varmış anneciğim?
Bize böyle bir piyonk verdiler.
Piyon var. Piyonumuzu buraya koyuyoruz. Bu piyonu en son kim düşürürse o kazanacak. Bu piyonumuzu koruyoruz. Bu arada kuralımız ne arkadaşlar? Kim?
Kim nereye dokunursa mecbur onu düşürecek.
Devirmek zorunda. Buna değdik.
Evet.
Şuraya attık, yok. Buraya dokunduysak bunu yapacağız.
Evet, düşürsek bile, yani kaybetsek bile aynı yere dokunacağız.
Şimdi başlıyoruz. Hazır mısın anneciğim?
Evet.
Başlayalım mı?
Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Çok hazırım.
Hadi bakalım anneciğim, sen hazır mısın?
Çok hazırım.
Hadi başlayalım. Kim başta olsun? Sen mi ben mi?
Ben.
Hadi başla. Evet, biraz daha arkadaşlar yavaş olmamız lazım.
Bir küp benden. Arkadaşlar bakın tam şu ortasına vuracaksınız.
Hadi bakalım, ben yaptım.
Oha, direkt çıktı.
Wow. Bakalım kim kazanacak? Strateji oyunu. Ama çok zevkli bir oyun. Aa, buradan da daha fazla taşlar da düşürebiliyorsunuz ayrıca. Puf, evet.
Anne çok riskli.
Riskli, evet. Ah. Şimdi ben de burayı devirirsem olmaz. Burayı, ah gitti. Süper.
Evet, dur piyonumuzu düzeltelim. Bunu koruyacağız şimdi. Oo, vurduğunuz zaman daha fazla da devirebiliyorsunuz. Çiçeğimizin ortası gidiyor. Aferin. Ben de. Aa, gitti.
Ah.
Acaba kimde kalacak? Aa, vurmak zorunda. Ama ben kaybettim.
Arkadaşlar ben bir de hile yapmadım.
Ah, seninki devrilecekti. Sen Allah'ım kazandın.
Arkadaşlar cidden şans bu.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zevkli bir oyun. Biz bunu oynamaya devam edelim. Siz de ne yapın? Ne yapsınlar paşam?
Tabii ki biz böyle siz like attıkça biz daha eğlenceli videolar çekeceğiz. Hem daha çok like geldiğinde, yani abone geldiğinde daha daha güzel videolar çekebiliriz.
Evet.
Yani kontrolü sizde.
Evet.
Bunu size bırakıyoruz.
Kontrol sizde. Şimdi ne diyoruz? Hamleni doğru yap, tuzağını kur, rakibini alt et. Ta paşam beni yendi ya.
Bu benim kuralım.
Halbuki seninki yenecekti değil mi anneciğim?
<laughs> Aynen ben düşürecektim.
Evet, sen düşürecektin ama süpermiş. İki kişilik oyun. Kesinlikle bu da güzel strateji oyunu. Çok eğlenceli arkadaşlar.
Arkadaşlar tavsiye ediyorum bu arada.
Evet, ne diyelim anneciğim, biz oyunumuza devam ederken.
Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Şöyle size veda edelim.